Osho Dinamik Meditasyon nedir? Osho'nun keşfetmiş olduğu çok zekice bir yöntem. Gözlemlediği şey özellikle batılı ve modern zihnin, bu zihne sahip insanların oturup gözleri kapatıp böyle sakin bir şekilde o Hintli tarzında meditasyon yapmakta zorlandığını keşfetmiş ve pek çok farklı aktif meditasyon yöntemleri geliştirmiş. Dinamik meditasyon onlar arasında en ünlüsü ve en etkilisi. Bu teknik özellikle katarsis dediğimiz duyguları açığa çıkardığımız ikinci safhasıyla çok etkili bence. Dolayısıyla da bu tekniği uygulamadan önce rahatsız edilmeyeceğiniz ve rahatsız etmeyeceğiniz bir ortamda olmanız çok önemli. Öyle rahatlıkla bağırıp çağırabileceğiniz bir yerde olmanız gerekiyor. Tercihen evde yalnız, işte komşuların vesaire duyacağı bir ortam olmasın. Doğada, dışarıda, uzakta tek başınıza da yapabilirsiniz bunu. Ama bir müzikleri var. O müzikleri çalabilmeniz gerekiyor yanınızda. Çünkü o müzikler bir safhanın bitip bir diğerinin başladığını size gösteriyor. Yaklaşık 10-15 dakika süren 5 tane safha var çünkü. Evcil hayvanlar olmasın, çoluk çocuk olmasın, işte ne oluyor diye insanların geleceği böyle bir durum olmasın. Sizi işte acaba fenalık mı geçiyor, doktoru, polisi falan aramak isteyebilir insanlar. Dolayısıyla da ya onlara haber vereceksiniz, ben böyle bir şey yapıyorum. İşte bir ofisteyseniz, çalışanlarınız varsa veya evdeyseniz eşiniz, akrabanız varsa ya da dediğim gibi tercihen en güzeli evde tek başına yapmak ya da doğada tek başına yapmak. 5 safhadan oluşuyor. Birinci safha bir hızlı nefes alıp verme, daha doğrusu nefes vermeye odaklandığımız bir safha. Burundan nefes veriyoruz, hızlı nefes veriyoruz ve kaotik nefes veriyoruz. Bu aslında hızlı tam olarak doğru olmadı çünkü bazen yavaş da olabilir nefes. Önemli olan nefesin belirli bir otomatik olarak yapılmasını istemiyor Osho. Yani şeklinde bir herhangi bir kalıbı, paterni olmayan ve burundan nefes veriyoruz sadece. Vücut zaten o gerekli nefesi alıyor yavaş yavaş. Ağız kapalı tamamen. Dolayısıyla burnunuzu böyle bir temizlemekte veya yanınızda bir takım selpaklar almakta fayda var. Burun çünkü bir süre sonra akmaya başlıyor. Onu temizlemek gerekecek. Başlamadan önce de temizleyebilirsiniz. Ve şu harekette, bu arada yandan göstermek gerekirse şöyle Şeklinde bu hareketle ciğerleri tam olarak açmamızı sağlıyor ve ciğer kapasitesini, oksijen kapasitesini tam olarak almamızı sağlıyor. Bu kaotik ve yoğun nefes bizi bilinç altına doğru götürüyor. Yani sakladığımız, gizlemeye çalıştığımız, bastırdığımız alana doğru götürüyor. Bir 10 dakika kadar sürüyor bu aşama. Gözler kapalı tabii ki, bir göz bandı da takabilirsiniz bu 15 dakika boyunca. Böylece daha rahat içselleşebilir odağınız. Arkasından ikinci safhaya geçiyoruz. İkinci safha katarsis safhası. Ve burada gerçekten sakladığımız, gizlediğimiz ne varsa çıkartıyoruz. Bir öfke ise o öfkeyi şeklinde ya da nasıl çıkıyorsa ifade etmek. Ağlamak istiyorsanız ağlayabilirsiniz. Gelen duygu neyse ona izin verip temizlediğimiz bir aşama. Katarsis eski Yunanca'da temizleme demek. Dolayısıyla bu duygusal temizliğe yardımcı olmak için mesela bir minder alıp öfkelendiğiniz bir insan, kızgın olduğunuz bir durum, duygu neyse onu ifade etmek için mesela şu şekilde vurup ya da yastığı ağzınıza tutup eğer utanç veya korku varsa veya komşular varsa şeklinde <laughs> gördüğünüz üzere benim içinde hazır miktarda öfke var. Yani onu rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Arkasından başka bir duyguya geliyorsa, bir kusma duygusu geliyorsa, üzüntü geliyorsa neyse ya da delirme geliyorsa şeklinde gibberish dediğimiz bizim düşüncelerin böyle kaotik bir şekilde akması ve çıkması her neyse ikinci safha bu. Tamam mı? Ondan sonra üçüncü safhaya geçiyoruz. Üçüncü safhada eller yukarıda tercihen ideal olarak mantra olarak tanımlıyor bunu. Hu sesi çıkartıyoruz zıplayarak. Hu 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 şeklinde yandan baktığımızda hu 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 hu. <laughs> İşte dışarıdan bakıldığında bu bir tarikat bu nedir vesaire dedirtecek bir hareket. O yüzden bu şekilde yapıyoruz. Bir süre sonra yorulduğunuzu fark ederseniz sadece topuklarla da yapılabilir bu. Ama enerjiyi kaptırdığınızda kendinizi gerçekten o devam edecektir. Dördüncü aşama stop diyor Osho. Yani dur. Durmak gerekiyor. Orada gerçekten pozisyonumuz neyse donup kalıyoruz orada. Gözler kapalı. Hareket yok.
Hani 1, 2, 3 tıp denmiş gibi gerçekten 10 dakika boyunca o pozisyonda durup kalıyoruz. Ve gözlemliyoruz. Bu 3 safha boyunca neler oldu? Ha bu arada bir önceki safhayla ilgili şunu söylemeyi unuttum. Yani bu hu sesi ve bu hareket ve zıplama bizi aslında irade merkezimize getiriyor. Yogada Manipura çakra dediğimiz irade, güç, kişisel güç bunları bize hatırlatıyor, sağlıyor. Yani birinci safhayla nefesle derine girdik bilinçaltına. İkincide onları çıkarttık, temizledik, katarsis yaptık. Üçte de kendi gücümüzü hatırlıyoruz. Dörde geldiğimizde de ne oldu orada? What the heck just happened? Sadece gözlem. Sessiz, sakin. Terimiz akıyorsa dokunmuyoruz. Burnumuz akıyorsa müdahale etmiyoruz. Her şey olduğu gibi. Ha, kollar yorulabilir. Yavaş yavaş onun düşmesine izin veriyoruz. Yani iradeyle yani hiçbir şeyin yapılmadığı bir safha bu. Dolayısıyla kendinden o kol düşüyorsa yavaş yavaş düşüyor. Ben sadece olan biten her şeyi gözlemliyorum. Zihnimi bilinci ve gerçekten oturarak sakin meditasyon yapmakta zorlanıyorsanız bu aşamada göreceksiniz ki çok daha kolay olacak zihnin sessizleşmesi ve sakinleşmesi. Dördüncü safha bu. Sessiz, sakin. Arkasından beşinci safha müzik, dans ve kutlama safhası. Burada da gerçekten içinizden geldiği gibi tek başınıza, yanınızda başka insanlar varsa onlarla interaksiyon yapmadan yine bir meditasyon hali içerisinde dans, eğlence ve kutlama yapıyoruz. Osho'nun 5 safhalı dinamik meditasyonu bu. Aç karnı yapmanızı öneririm. Ve sabahları erken kahvaltıdan önce bence en iyi zaman. Bunun müziklerini de eğer edinmek istiyorsanız linkte paylaşacağım. İyi meditasyonlar diliyorum.